Sevgili arkadaşlar, Orta Asya'dan yapılan göçler sonucunda Türklerin bir kısmının Orta Asya'yı terk ettiğini, bir kısmının Orta Asya'da kaldığını görmüştük. Buradan devam ediyoruz. Orta Asya'da kalan Türkler de kaldıkları yerde devletler kurdular. Giden Türkler de gittikleri değişik coğrafyalarda devletler kurdular ve belli bir dönem bu coğrafyalarda tarihe yön verdiler. Orta Asya'da Türklerin kurduğu devletlere baktığımızda şöyle bir ifadeyle başlayalım. Asya Hun İmparatorluğu. Asya Hun İmparatorluğu bilinen ilk Türk devletidir. Normalde burada şu ifadeyi kullanmamız gerekir. Türklerin kurduğu ilk devlet. Niye böyle değil de bilinen ilk Türk devleti dedik? Buradan şu çıkar arkadaşlar. Demek ki daha önceden kurulan bir Türk devletinin olma ihtimali var. Böyle bir ihtimal olduğu halde o devletin varlığını veya yokluğunu kesin bilemiyorsak, o devletin ismini söyleyemiyorsak buradan ulaşacağımız sonuç nedir? Türk tarihinin ilk dönemleri karanlık. Bu neyin göstergesidir dersek, biliyorsunuz bir toplumun tarihini detaylı olarak yazılı belgelerle ortaya koyabiliyoruz. Türk tarihinin ilk dönemleri karanlık ifadesinden yola çıkarsak bu durum Türklerin yazılı döneme geç geçtiğinin göstergesidir. Bir başka önemli kural sevgili arkadaşlar. Bu devletin adı gerçekte Hun devletidir. Ancak gördüğünüz gibi başında bir Asya ibaresi var. Niye sadece Hun değil de Asya Hun? Dikkat edelim arkadaşlar. Eğer bir kişinin, örneğin bir hükümdarın veya bir devletin adının başında herhangi bir rakam, birinci, ikinci, üçüncü şeklinde ya da bir mekan ismi Asya, Avrupa, Anadolu gibi ifadeler varsa buradan şunu anlamak zorundayız. Demek ki aynı isimden en az bir tane daha var. Eğer Hunların kurduğu tek devlet Asya'da olsaydı burada Asya Hun demeye gerek yoktu. Hepinizin bildiği gibi Avrupa Hunları var, bir de Ak Hun devleti var. Eğer aynı isimde üç devlet olduğuna göre biz sadece burada Hun İmparatorluğu ya da Hun devleti diye der geçersek burada hangisinin kastedildiği açıkça görülemeyecektir. Asya Hun İmparatorluğu'nun bilinen ilk hükümdarı Teoman'dır. Yine burada ilginç bir ifade kullandık. Normalde bu ifade şöyle olması lazım. Asya Hun İmparatorluğu'nun kurucusu Teoman'dır dememiz lazım. Ama ne dedik? Bilinen ilk hükümdarı. Buradan şunu anlamak durumundayız. Demek ki Hunların da ilk dönemleri karanlık. Yani net bilgi yok.
Hunlar hakkında ilk bilgimiz Çin'le yapılan bir yazılı anlaşmaya dayanmaktadır. Peki arkadaşlar, Çin'in Hunlarla yaptığı anlaşmaya bakarak Hunların devlet olduğu sonucuna kesin ulaşabilir miyiz? Elbette ulaşabiliriz. Gerekçesini şöyle açıklıyorum. Anlaşma siyasi bir belgedir. Devletler arası ilişkilerde şöyle bir kuralımız var. Devletlerin eşitliği ya da devletlerin denkliği dediğimiz bir kuralımız var. Bunun anlamı nedir? Şudur. Bir devlet ancak başka bir devleti muhatap alır. Eğer Çin Hunlarla bir anlaşma yapıyorsa bu onu devlet olarak kabul ettiklerinin göstergesidir. Hunların en parlak dönemi Metehan döneminde yaşanmıştır. Metehan Çin'e her yıl düzenli olarak seferler yapmaktadır. E, tabii ki bu seferler Metehan'la başlamıyor. Metehan'la da bitmiyor. Orta Asya'da kurulan bütün Türk devletleri Uygurlara kadar sürekli Çin'le mücadele halinde olmuşlardır. Sevgili arkadaşlar, iki devlet ya da iki toplum arasında bir mücadele varsa kuraldır. Bu taraflar arasındaki çıkar çatışmasının göstergesidir. Ancak çatışma süreklilik arz ediyorsa, uzun sürüyorsa ulaşacağımız sonuç şudur. Çıkar çatışmasına konu olan şey basit bir konu değil, önemli bir konu. Peki hemen soruyu yöneltiyorum. Türklerle Çin neyi paylaşamıyor da sürekli mücadele ediyorlar? Elbette İpek Yolu rekabeti. Mücadelenin temel nedeni İpek Yolu'na hakim olma mücadelesidir. Sebep, İpek Yolu Çin'den başlayıp İstanbul'a kadar gelen bir ticaret yoludur. Son derece canlı bir ticaret yoludur. Çin ve Türkler şunu çok iyi biliyor. Bu yola hakim olan Asya'ya da hakim olur. Metehan Çin'e yaptığı her seferde galip gelmiştir. Ancak hiçbir zaman Çin'i egemenliği altına almayı düşünmemiştir. Bunun nedenini şöyle açıklarız. Çin büyük bir ülkedir. Kalabalık bir nüfusa sahiptir. O zaman böyle bir ülkeyi dışarıdan kontrol etmek mümkün değil. O zaman şöyle bir ihtimal olmuyor mu? Madem dışarıdan yönetemiyorsunuz, halkınızı götürür Çin'e yerleştirirsiniz, içeriden yönetirsiniz. Metehan bunu kesinlikle uygulamamıştır çünkü Çin nüfusu ile Türkleri kıyaslarsak Çin'in nüfusu daha kalabalık. Şu sözü herhalde bilirsiniz. Azınlık çoğunluğun arasında erimeye mahkumdur. O zaman Metehan'ın Türkleri Çin'e götürüp yerleştirmemesinin nedeni Türklerin asimile olmasını, yani milli benliklerini kaybetmesini önlemektir.
Metehan'ın bu uygulamasına bakarak düşünürsek bu uygulama Metehan'ın milliyetçi bir düşünce yapısına sahip olduğunun göstergesidir. Sevgili arkadaşlar, Metehan'dan sonra Çin devletinin bir takım oyunları, entrikaları, kışkırtmaları sonucunda Hunlar arasında iç karışıklıklar baş gösterdi. Ve bu iç karışıklıklar sonucunda Hunlar Güney ve Kuzey Hunlar olarak ikiye bölündüler. Burada bu siyasi gelişmelere bir nokta koyarak çok önemli kuralı konuşmak istiyorum. Biz şunu düşünürüz genelde. Bir devletin varlığını sürdürebilmesi için en gerekli güç siyasi güçtür. Bu doğru değil. Askeri güçtür, bu da doğru değil. Peki ekonomik güçtür, bu da doğru değil. Doğru olan ne? Sosyal güç. Yani toplumda milli birlik ve beraberliğin olması. Dikkat ediniz, eğer bir toplumda milli birlik ve beraberlik yoksa ekonomik güç de olmaz, askeri güç de olmaz, siyasi güç zaten olamaz. Çin bunu çok iyi kullanmış ve Türkleri alt edebilmek amacıyla savaş yöntemini veya ekonomik ablukayı değil, Türkler arasındaki milli birlik ve beraberliği bozmuştur. Ayrılmadan kısa bir süre sonra Güney Hunları birkaç nesil içinde Çinlileşti. Türklük özelliklerini kaybettiler. Yani asimile oldular. Kuzey Hunları ise Çin'e uzak oldukları için asimile olma tehlikesi yok. Ancak şöyle bir tehlike var arkadaşlar. Türkler göçebe yaşıyor, ekonomi hayvancılığa dayalı. Aniden ortaya çıkan bir kuraklık, buna bağlı toplu hayvan ölümleri Kuzey Hunlarını ekonomik yönden perişan etti. Çin bu durumu iyi değerlendirerek saldırılara başladı. Ekonomik gücünü kaybeden Kuzey Hunları bu saldırılara karşı koyamayınca tek seçenek yurdun terki. Balamir komutasında batıya doğru harekete geçerek Karadeniz'in kuzeyine geldiler. Bu bölge yaşamaya son derece elverişli ancak burada Cermen ırkına mensup kavimler bulunmaktadır. Hunların baskısı ile Cermen kavimler batıya doğru bir istila, yani göç, işgal hareketine başladılar. İşte bu olaya tarih üç yüz yetmiş beş kavimler göçü demekteyiz. Hepinizin bildiği gibi kavimler göçü tarihçilerin genelince ilk çağın sonu, orta çağın başlangıcı olarak kabul edilir. Buradan hangi sonuca ulaşmamız lazım? Eğer bu olay bir çağa başlangıç olarak kabul ediliyorsa etkileri evrenseldir. Sadece Cermenler ve Hunlarla sınırlı kalmamıştır.
Sevgili arkadaşlar, evrensel bir olay olan kavimler göçünün sonuçlarına bakalım. bir. Kavimler göçü gerçekleştiği sırada bütün Avrupa'yı kapsayan, hatta bütün Akdeniz havzasına hakim olan bir devlet vardı. Roma İmparatorluğu. Kavimler göçü sonucunda Roma İmparatorluğu önce ikiye ayrıldı, daha sonra Batı Roma İmparatorluğu yıkıldı. Bu sonuç kavimler göçünün ne tür bir sonucu dersek elbette ki siyasi bir sonuç. Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra Avrupa'da yüzyıllar boyunca bir daha merkezi bir devlet kurulamadı. Onun yerine küçük küçük bölgesel devletçikler, yani feodal devletler, yani derebeylikler ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kavimler göçü sadece Avrupa'daki bir devletin varlığına son vermiyor, aynı zamanda Avrupa'nın siyasi yapısını da değiştirmiştir. Üç, üçüncü olarak Cermen kavimler Avrupa'yı istila ettikten sonra tekrar eski yurtlarına dönemediler. Çünkü orada yeni bir Türk devleti kurmuştu, kurulmuştur. Bu devletin adı Hun Devleti, ancak bulunduğu coğrafyadan dolayı buna biz Avrupa Hun Devleti diyoruz. O zaman Avrupa Hun Devleti'nin kurulması. Peki bu Cermen kavimler ne yaptılar? Gittikleri bölgelerde yerli halkla karışık kaynaştılar. Zaman içinde tabii ki. Bunun anlamı ne? Avrupa'nın bugünkü etnik yapısı. Düzeltelim şu yazdığımızı. Avrupa bugünkü etnik yapısı oluştu. Sevgili arkadaşlar, Avrupa Hun Devleti'nden bahsetmek istiyorum. Avrupa Hun Devleti. Bu bir Türk devleti olduğuna göre Avrupa Hun Devleti Avrupa'da egemen bir güç olduğunu dikkate alırsak bunun Türk tarihindeki en önemli misyonu, yani görevi şu olmuştur. Türk kültürünün Avrupa'da yayılmasında önemli bir görev üstlenmiştir. Avrupa Hun Devleti'nin en güçlü olduğu dönem Atilla dönemidir. Atilla'nın üç önemli seferi var. Sırasıyla sayarsak Batı Roma seferi, yani İtalya seferi, yazalım isterseniz. Bir, İtalya seferi.
iki. Galya Seferi. Üç. Doğu Roma yani Bizans Seferi. Bu seferlerden Galya Seferi'nin sonucu kesin olmamakla birlikte diğer seferlerin tamamında galibiyet söz konusudur. Avrupa Hun Devleti kurulduğu dönemde Avrupa'nın siyasetine yön veren tek güç olmuştur. Kısa sürede sınırlarını Macaristan'dan, hatta düzeltiyorum Balkan Yarımadası'ndan Manş Denizi'ne kadar ulaştırmıştır. Ancak Atilla'nın ölümünden sonra Avrupa Hun Devleti yıkıldı. Yıkılması gayet doğaldır çünkü bu çok uluslu bir devlettir. Atilla'dan sonra iş başına gelen hükümdarların da Atilla kadar dirayetli, güçlü, ileri görüşlü olmadıklarını dikkate alırsak yıkılış gayet doğal. Ancak şunu düşünmenizi istiyorum. Bu devletin yıkılmasından bir müddet sonra Avrupa Hun Devleti'ni oluşturan Türkler de yok oldu gitti. Adeta buharlaştı. Bunu nasıl açıklarız? Büyük bir kısmı yerli halkla karışıp kaynaşarak asimile oldular. Devletin siyasi varlığını sürdürdüğü dönemde de Türkler azınlıkta idi sayıca. Peki o zaman niye varlıklarını kaybetmediler? Niye asimile olmadılar da devlet yıkıldıktan sonra asimile oldular? Cevap gayet basit arkadaşlar. Devlet varken Türkler sayıca belki azdı ama hakim güçtü. Yani yöneten gruptu. Tekrar Asya'ya dönecek olursak, Asya'da Asya Hun İmparatorluğu'ndan sonra gördüğümüz ikinci devlet Kök Türkler. Bu devletin isminden hareketle yola çıkalım isterseniz. Bu devletin bir kere Türkler tarafından kurulduğu belli. Türk devleti diyor. Peki bu kök neyin nesi? Kök bildiğiniz gibi ilk, temel, başlangıç anlamına gelir. Sevgili arkadaşlar, Kök Türkleri diğer Türk devletlerinden ayıran en belirgin özellik şudur. Türk adı ile, yani bugünkü milli adımız ile kurulan ilk Türk devleti. Bu devletin tarihteki en önemli işlevlerinden birisi de şudur. Orta Asya'da yaşayan bütün Türkler tek bir bayrak altında toplanmıştır. Peki Köktürkler Orta Asya'daki bütün Türkleri tek devletin yönetimi altında toplamakla ne yapmış oluyorlar? Orta Asya Türk siyasi birliğini gerçekleştirmiş oluyorlar. Köktürklerin kurucusu Bumin Kağan'dır. Bumin Kağan.
Bumin Kağan devletini kurduktan sonra şunu şöyle Köktürk ülkesi kabul edin. Kağan olarak ülkenin doğusunu yönetme görevini üstlenirken ülkenin batısını yönetme görevini kardeşi İstemi Yabgu'ya veriyor. Buna biz ikili yönetim deriz sevgili arkadaşlar. Yazıyorum, ikili yönetim. Ülkenin batısını yöneten İstemi Yabgu iç işlerinde bağımsızdır. Sadece dış işlerinde Bumin Kağan'a bağlıdır. O zaman Köktürk Devleti'nin siyasi örgütlenme biçimi için hangi ifadeyi kullanacağız? Elbette ki federal devlet ya da federasyon ifadesi kullanılacak. İki tarafı yönetenin de hükümdar ailesinden olduğunu dikkate alırsak, bu yönetim tarzının bir takım olumsuz sonuçları ya da bir takım olumsuzluklara yol açma ihtimali var mı yok mu? Elbette ki var. Nedir? Devletin parçalanmasını kolaylaştırır. Ancak her olayda olduğu gibi bu uygulamanın olumlu yanları da var. Örneğin yönetim kolaylaşır. Sınır güvenliğini sağlamak kolaylaşır ve ikisi de ters istikametlerde fetihler yapacaklarından devletin büyümesi daha da kolaylaşır. Zaten Orta Asya'da kurulan Türk devletleri içinde en geniş sınırlara sahip olan devletin Köktürkler olmasının önemli bir nedeni de budur. Bu ikili yönetimin yıkılışı, parçalanmayı kolaylaştıracağından bahsetmiştim. Böyle bir sıkıntı ihtimalinden bahsetmiştim. Ülkenin batısını yöneten İstemi Yabgu'nun ölümünden sonra aynı görev oğlu Tardu'ya veriliyor. Tardu döneminde Çin bu durumu iyi değerlendirerek Tardu'ya çok değerli, zengin hediyeler ve bu arada kurtbaşlı bayrak hediye ediyor. Arkadaşlar, bayrağın devletin sembolü olduğunu herhalde bilirsiniz. O zaman Çinliler Tardu'ya kurtbaşlı bayrak vermekle ne mesaj vermiş oluyorlar? Biz seni hükümdar olarak kabul ediyoruz. Ve bu gelişmeler sonucunda Tardu doğudan bağımsızlığını ilan ediyor ve devlet Çin oyunları sonucunda ikiye bölünüyor. Ve daha sonra ikiye böldüğü Köktürk Devleti'ni Çin hiç de zorlanmadan ortadan kaldırıyor. Dikkat edin, Çin'in yıkılmasında rol oynadığı ikinci Türk Devleti. Ancak bu Türk devletlerini yıkarken askeri müdahale, ekonomik bir abluka ya da ne bileyim e, siyasi bir baskı uygulamıyor. Birlik ve beraberliği bozmaya çalışıyor ve bunda da maalesef başarılı oluyor.
Çin Köktürkleri yıkmakla da yetinmeyerek bütün Türkleri, özellikle hanedan mensubu Türkleri toplayarak Çin'e götürüyor ve bunları Çin halkı arasında dağıtıyor. Amaç çok açık. Türklerin milli benliklerini kaybetmelerini sağlamak. Yani Türkleri asimile etmektir. Bu esaret yılı tam elli yıl sürmüştür. Ancak Türkler hiçbir zaman bu esarete boyun eğmemişler. Her fırsatta isyan etmeye çalışmış, etmişlerdir. Nitekim bunlardan en ilginci e, bilen mutlaka vardır. Kürşat isyanıdır. Kürşat ve otuz dokuz arkadaşı Çin sarayını basmışlar. Hepsi de hayatını kaybetmiştir. Ancak bunların başlattığı kurtuluş mücadelesi dalga dalga Türkler arasında yayılıyor. Nihayetinde sonucunda Kutluk ve Tonyukuk adlı Türk gençlerin liderliğindeki isyan hareketi başarıyla sonuçlanıyor ve Türkler bağımsız oluyor. Bu devletin adı elbette ki Köktürk Devleti. Ancak tarihçiler aradan geçen elli yıldan dolayı ikisini birbirine karıştırmayalım diye yapay olarak bu devlete ikinci Köktürk Devleti demiştir. Bu devletin bir özelliği var sevgili arkadaşlar. Bağımsızlık savaşı vererek kurulan ilk Türk devletidir. Bağımsızlık savaşı veren ilk Türk devleti. Bağımsızlık savaşı vererek kurulan ilk Türk devleti ikinci Köktürkler, ikincisini de herhalde hepiniz tahmin edebilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti. Sevgili arkadaşlar, devlet bağımsız olduktan sonra hükümdar ailesinden olduğu için Kutluk Bey Kağan, Tonyukuk ise vezir olmuştur. Ve adeta elli yıllık esaretin intikamını, hıncını almak istercesine Kutluk Kağan her yıl Çin'e sefer üstüne sefer yapmış. Bu seferler sonucunda Çin, Köktürkler için tehdit unsuru olmaktan çıkarılmıştır. Köktürklerin en güçlü olduğu dönem Bilge Kağan ve kardeşi Kültigin dönemleri. Bu dönemde yine Tonyukuk vezirlik görevine devam ediyor. Bu üç kişi de Çin'in politikasını çok iyi bildiğinden bu kişiler döneminde Çin oyunları Köktürkler üzerinde herhangi bir olumsuz etki yapmamıştır. Köktürklerin Kapgan Kağan isminde bir hükümdarından bahsetmek istiyorum.
Çok mükemmel bir komutan. Ancak şöyle bir olumsuz yanı var. Devleti oluşturan boylar üzerinde aşırı bir baskı uyguluyor. Bu baskılar sonucunda birleşen üç Türk boyu, Uygur, Karluk ve Basmiller birleşerek Köktürk Devleti'nin siyasi varlığına son veriyorlar ve aynı anda yeni bir devlet kuruluyor. Bu devletin adı Uygurlar. Sevgili arkadaşlar, ikinci Köktürklerin yıkılışında Uygur, Karluk ve Basmillerin etkisi eşittir aşağı yukarı. O halde şu soruyu sormadan geçemeyeceğiz. İkinci Köktürklerin yıkılmasında üç boy da rol oynadığı halde yeni kurulan devletin adı niye Karluk ya da Basmil değil de Uygur devletidir? Bunun cevabı ne olacaktır? Elbette ki çok basit. E demek ki üç boy içinde en baskın boy, yani lider boy hangisiymiş?